Ya Hazreti Mevlana.
Ya Habiballah, Resul-i Halık-ı Yekta tüyi, Bergüzini Zülcelali Paku bihemta tüyi. Ey Allah'ın sevgilisi, eşsiz yaratıcının elçisi sensin. Allah'ın kulları arasından seçtiği, pak ve benzersiz olan sensin. Nazenini Hazreti Hak, Sadru Bedri Kainat, Nuri Çeşmi Enbiya, Çeşmi Çerağ-ı Matuyi. Cenab-ı Hakk'ın nazlısı, kainatın mükemmeli ve önde geleni sensin. Peygamberlerin gözünün nuru, bizim gözlerimizin ışığı sensin. Der şebi miraç, bude Cebrail ender rikab. Panihade berseri nuh künbedi hadratüyyi. Miraç gecesi Cebrail ile beraber 9 kat yeşil kubbenin üstüne ayak basan sensin. Ya Resulallah, tü dani ümmetanet acizend. Rehnumâ-i acizani bi serü bi patüyyi. Ey Allah'ın Resulü, biliyorsun ki ümmetlerin acizdir. Başsız ayaksız acizlerin yol göstericisi sensin. Servi bustani risalet nevbahar marifet, gülbuni bağ-ı şeriat sünbüli bala tüyi. Peygamberlik bahçesinin selvisi, marifet dünyasının ilk baharı, şeriat bağının gül fidanı, yüce sümbülü sensin. Şems-i Tebrizi ki daret, nati peygamber ziber, Mustafa ve Müşteba an seyyidi ala tüyi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için söylenmiş bu Nât-ı Şerif, Şems-i Tebrizi yani Hazreti Mevlana'nındır. Hakkında naat söylenen yüce peygamber sensin ey Mustafa, ey Müşteba.